Hepinize merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. Autodesk Fusion video serimin otuz dokuzuncusunda yine bir katı model örneğini sizlerle birlikte yapacağız. Sürgü Çatalı adlı bu katı modelimiz aslında klasik bir katı model. Şimdi bu katı modeli arkadaşlar e, oluşturmaya başlayalım. Öncelikle çapı yirmi sekiz olan bir daire çizeceğim ve buna elli milimetrelik bir ekstrüzyon işlemi uygulayacağım. Create Sketch diyorum. Şu yan düzlemi seçtim. Daire komutumu alıyorum. yirmi sekiz çapında bir daire çiziyorum. Finish Sketch dedim. Extrude komutumu çalıştırdım. Bunda tek yönlü e, bu elli milimetreyi vereceğim arkadaşlar. elli milimetrelik bir ekstrüzyonu sağ yöne doğru verdik. Daha sonra şuradaki çatal kısmını oluşturmak istiyorum. Buraya baktığımızda bakın şu çatalın altındaki destek kısmı, yani şu yirmi milimetrelik ve kalınlığı beş olan destek kısmını oluşturmam lazım. Şu ön yüzeyden altı milimetre bu desteğin başlangıcı. Ben ortalama yapacağım için hizalamada altı artı iki buçuk sekiz buçuk milimetre ötede yeni bir düzlem oluşturmam lazım. Bu yüzü seçtim. Construct'a bastım ve sağa doğru çekerek eksi bir değer girmem lazım. Eksi sekiz buçuk değerini giriyorum. Ve böylece yeni bir düzlem oluşturmuş oluyoruz. Bu düzlemi seçtim. Create Sketch diyerek bir çizim açtım. Önce bir yardımcı çizgi oluşturalım. Line komutumu aldım. Construction line'e çevirdim. Ya da dikey olarak bir yardımcı çizgi oluşturdum. Construction line'ı kapattım. Arkadaşlar burayı dikdörtgen olarak düşünüyorum ben. Dikdörtgen komutumu aldım. Şöyle bir kısmı alttaki silindirin içine taşıyacak biçimde bir dikdörtgen oluşturdum. Önce bir simetri ilişkisi verelim. Construct'ın altına geldim. Simetriyi çalıştırdım. Bu kenar, bu kenar ve yardımcı çizgimizi seçip simetriyi oluşturdum. Ölçü aracımı alıyorum. Şuradaki yirmi ölçüsünü veriyorum. Şimdi arkadaşlar e, bunun yüksekliğiyle ilgili herhangi bir ölçü yok. Dolayısıyla kalanı yukarıdaki çatalla beraber oluşturacağız. Yani şundan bahsediyorum. Şu yükseklikle ilgili bir parametre yok. Bu çatalla beraber ortaya çıkacak. Şimdi çatal için bir bakalım arkadaşlar. Çapı elli olan bir daire çizeceğiz. Bu eksen üzerinde. Daire komutumu aldım. Orta noktaya yakalanmadan elli çapında bir daire çiziyorum.
Hatta bu aşamada ikinci dairemizi de çizebiliriz. otuz beş çapında bir dairemiz daha varmış. Bunu da çizdik. Şöyle yine line komutunu aldım. Bakın arkadaşlar, şöyle bir doğru çizdim. Tabii ki bu doğrumuz yatay olacak. Evet, yatay bir doğru çizdim. Daha sonra şunu yapacağım. Bakın şuradan midpoint çizim ilişkisini alıyorum. Bu doğrumu ve dairemin merkezini seçtiğimde bu ortaya hizalanmış olacak. Üst kısımları şimdilik budayalım. Şu arayı da budayalım arkadaşlar. Şu kenarları da budadım. Şimdi ölçümüze geçelim. Bu dairemizin merkezi alttaki silindirin merkezine kırk beş milimetre mesafedeymiş. Hemen öncelikle bu kırk beş değerini, e, giriyorum. Şimdilik bu kırk beş olarak burada kalsın. Bakın alttaki bizim dikdörtgen bu şekilde kaydı. Sorun değil. Ben bu dikdörtgenin ucundan tutup şuradaki, e, çatalın içine kadar, e, sürüklüyorum arkadaşlar. Finish Sketch diyorum. Önce burayı bir extrude'la oluşturalım. Extrude komutunu çalıştırdım. Şu bölgeleri seçtim. Burada öncelikle arkadaşlar alttaki destek kadar bir ekstrüzyon uygulayacağım. Yani beş milimetre. Ama bu beş milimetreyi simetrik olarak ve hole özelliğiyle uygulamak istiyorum. Katı join olarak değiştirdim. Daha sonra bakın bu eksenden sonra beşer milimetre daha bu uç kısımlar yukarı doğru uzatılmış. Bunu oluşturalım. Bunun için bakın bu yüzeye bir çizim açıyorum. Create Sketch dedim. Project komutunu, yani yansıtma komutunu P harfine basarak çalıştırdım. Bakın bu alanı ve bu alanı seçip burada bir yansıtma oluşturuyorum. Şöyle izometrik baktığımızda. Finish Sketch dedim. Extrude komutumu çalıştırıyorum. Bu yüzeyi ve bu yüzeyi seçip beş milimetre daha bir ekleme oluşturmuş oluyorum. Şimdi, e, bu çatalın genişliği yedi milimetre, alttaki desteğin genişliği beş milimetre. Dolayısıyla her iki yönde arkadaşlar biz birer milimetre daha bu çatala ekstrüzyon vermemiz lazım. Hemen bunu oluşturalım. Şöyle yapacağım. Bu yüzeye bir çizim açıyorum. Create Sketch dedim. Ee, yine burada yansıtmayı kullanabiliriz. Daire çizebiliriz ama yansıtmayı kullanmak daha mantıklı olacak. P'ye bastım. Bakın Şu yansıtmaları. Hatta, hatta burada e, silelim. Şöyle tamamını seçelim. Bir sıkıntı yok. Şu şekilde seçelim. Ama şurayı kapatmam lazım arkadaşlar. Bunun için de üç nokta ile yay komutunu seçebilirim. Bakın bir, iki seçtim. Şurada bu yayımızın yarıçapı kaç olması lazım arkadaşlar? Ee, ellinin yarısı yirmi beş olması lazım. Şuraya da yirmi beş yarıçap ölçümüzü verirsek burayı tamamlamış olacağız. Alt kısımları budayabiliriz veya seçimde burayı seçmeyebiliriz ama şu şekilde budama işlemini de yapalım. Finish Sketch dedim. İzometrik bakıyorum. Extrude komutumu çalıştırdım. Bu bölgeyi seçtim. bir milimetrelik bir ekleme yapıyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağım veya aynalayacağız arkadaşlar. Aynalama işlemi için bakın bizim burada bir düzlemimiz var, oluşturmuştuk. Hemen geldim Create'in altından Mirror dedim. Body olmayacak, Features olacak. Features'ımız bu. Aynalama düzlemi olaraksa şu başlangıçta oluşturduğumuz düzlemi seçtim. Şuradan düzlemi ya da şuradan düzlemi arkadaşlar göstermesini istiyorum. Bakın şu düzlemi seçtim ve aynalamamızı tamamlamış oluyoruz. Tekrar bu düzlemi gizleyebiliriz. Şimdi şuradaki e, bağlantı kulağı diyelim bu parçaya. Bu parçayı oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Bu dikeyle otuz derecelik bir açı yapıyor. Öyle bir düzlem oluşturmam lazım. Ama düzlemden önce bu construct'ın altından arkadaşlar bir eksen oluşturalım. Bakın şuradan eksen kısmından axis through cylinder, cone, torus yazıyor. Bunu seçtim ve şu silindir e, yüzeyini seçtiğimde burada bir eksen elde etmiş oldum. Evet, ekseni oluşturduktan sonra şimdi e, otuz derece açılı bir e, düzlem oluşturmamız lazım. Yine Construct'a e, giriyorum arkadaşlar. E, buradan düzlem elde etme yöntemlerinden Plane at Angle e, seçeneğini kullanacağım. Bakın Plane at Angle'da Select Line diyor. Bu eksen çizgimizi gösterdim. Şöyle sağdan bakalım. Şimdi otuz dereceyi verdiğimizde şu şekilde e, bir değer var. Burayı eksi otuz yaparsak Şu şekilde bir değer var. Demek ki biz yatayda bir ölçü veriyoruz burada. Yatayda ölçü verdiğimize göre doksana otuzu tamamlayan açımız altmış derecedir. Ve şu şekilde yatayla altmış derece yapan, dikeyle de otuz derece yapan bir yeni düzlem oluşturuyoruz. Şimdi bu düzlemi seçtim. Create Sketch diyorum. Bir project yapalım, yansıtma yapalım. P'ye bastım. Şu kenarı, hatta şu kenarı da seçelim. OK deyip buralara bir yansıtma oluşturduk. Şimdi şöyle bir profil oluşturalım. Line komutumu aldım. Bakın şöyle bir profilimiz var. Bunu taslak olarak çiziyorum. Hatta şunun uç kısmıyla da buluşturalım. Öncelikle şöyle yaklaşırsam, e, hatta görüntüyü de Visual Style'dan şöyle gösterirsek daha mı iyi olacak diye baktım. Veya bu aşamada e, wireframe tarzında gösterelim. Evet, şöyle gösterelim. Daha sonra tekrar değiştiririz. Bakın, çakışık yapmak istiyorum veya aynı doğrultuda yapmak istiyorum. Collinear. Yani bu kenarın bu eksenle aynı doğrultuda olması lazım. Şu kenarın da arkadaşlar şu kenarla aynı doğrultuda olması lazım. Bunları belirledim. Şimdi ölçülerimizi verebiliriz. Şu ölçümüze baktığımızda otuz beş artı otuz altmış beş milimetreymiş. Şuradaki ölçümüz otuz milimetre. Şuradaki ölçümüz otuz milimetre. Burası bir kareymiş arkadaşlar. Başka bir ölçümüz var mı? Bunlar neden mavi mi kaldı diyeceğim. Bir bakacağım şuraya arkadaşlar. Evet, şurada bir ölçümüz var. on iki milimetre unutmuşuz. Yani hemen düzeltiyorum. Şurada da bir on iki milimetrelik ölçümüz olacak. Ee, yine burada merkezde bir delik var. Buraya çapı on beş olan bir daire çizdim. Bu dairemizin konum ölçüsü şurası on beş milimetre. Dolayısıyla e, şu kısımda on beş milimetre olacak. Bu da tamam. Artık ekstrüzyon işlemine geçebiliriz arkadaşlar. E, Finish Sketch dedim. İzometrik olarak bakalım. Hatta görünüşümüzü burada Visual Style'dan e, Shaded with Visible özelliğine çevirdim. Extrude komutumu çalıştırıyorum. Yüzeyi seçtim. Yine one side değil, simetrik olarak vereceğim. Hole özelliğiyle. Ne kadar kalınlık varmış? on milimetre. Tabii ki operation kısmı cut olmayacak, join olacak. Bu ayarlardan sonra OK dediğimizde bu kısmı da oluşturmuş olduk.
Şuradaki deliği de oluşturalım. Hemen seçtim. Sağ tuş Create Sketch diyorum. Circle komutumu aldım. Çap on beş değerini giriyorum. Finish Sketch dedim. Extrude komutunu çalıştırdım. Bu bölgeyi seçtim. Sağa doğru çekerek kat kesme işlemini boydan boya uygulamış oldum. Aa, şuralarda beşer milimetrelik bir radyüs var arkadaşlar. Düzeltiyorum. Şuradan radyüs komutumuzu aldık. Bakın şu kenarla şu kenarda beşer milimetrelik bir radyüsümüz var. Bunun dışında arkadaşlar e, yine şöyle bir ibare var. Köşe kavisleri R iki, yani bunun dışındaki kısımlar e, köşeler iki milimetre radyüsle yuvarlatılıyor. Ben şimdilik o işleme girip video süresini uzatmak istemiyorum. Bunu sizler yapabilirsiniz kenarlara. Evet, bir video dersimin daha sonuna geldim. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki video dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.